Modern İran edebiyatının oluşumunda büyük katkılar bulunan, öykü ve hikayeciliğinin oluşmasında büyük katkılar bulunan İranlı yazar Sadık Hidayet'ten bahsetmek isterim size. 1903 İran doğumlu, 1951'de bir otel odasında hava gazını açarak intihar eden Sadık Hidayet, genelde insan yalnızlığı, ölüm, insanın çaresizliği konularında, aynı zamanda İran ruhban sınıfıyla da çok fazla anlaşamadığı için İran ruhban sınıfının İran halkı üzerinde etkileri, İran aile yapısı üzerinde hikaye ve öyküleri vardır. Tek uzun romanı da başyapıt olarak kabul edilen Kör Baykuş. Elimde 5 tane eseri var. Bir tane kitaptan okuduğum Diri Gömülen adlı eseriyle beraber toplam 6 kitabını okudum. Başyapıtı Kör Baykuş dışında bütün çevirileri Farsçadan Mehmet Kanar tarafından. Size bu kitapları tanıtmak isterim şimdi. Elimdeki kitapları. Sadık Hidayet'in gene Mehmet Kanar tarafından çevrili olan Alacakaranlık. Bunların hepsi öykü kitapları. Aylak Köpek, Üç Damla Kan ve Hacı Ağa adlı eserleri. Mehmet Kanar tarafından çevrilen bir diğer eseri de kitaptan okuduğum Diri Gömülen adlı 9 öyküden oluşan eseri. Aslında Diri Gömülen ilk yayınlanan, İran'da ilk yayınlanan Sadık Hidayet'in eseri. Ve başyapıtı olan kabul edilen de Kör Baykuş adlı kısa romanı, çevirisi de büyük şairlerimizden Behçet Necatigil tarafından çevrilmiş. <clears throat> Sadık Hidayet bir dönem Budizm'e de ilgi duyuyor İran'da olduğu dönemlerde. Bunun için Hindistan'a gidiyor, Hindistan'da kalıyor, Sanskritçe öğreniyor ve Buda'nın eserlerini de Farsça'ya kazandırıyor. Vejeteryanlığa da ilgi duyuyor. Bunun dışında Ömer Hayyam'ın Teraneleri ve Vejeteryanlığın Faydaları gibi eserleri de var. Gene Yapı Kredi Yayınlarından ama bunu okumadım. Eğer daha önce hiç okumadıysanız Sadık Hidayet'in eserlerini şiddetle öneriyorum. Aynı zamanda okuduğunuz zaman iki büyük yazar Poe ve Kafka'dan da esintiler bulacağınızı düşünüyorum. Genelde hikayeleri özellikle Diri Gömülen, Kör Baykuş karanlık bir atmosfere sahip, gotik öğeler içeriyor. Yalnızlık, ölüm, ölümle baş etme, ölümü arzulama, insan yalnızlığının ve çaresizliğinin sonuçları üzerine eserler. Zaten ilk eserinde de bence Diri Gömülen'de de kendi hayat hikayesini Bir nevi anlatıyor. Aslında ilk roman öyküsünde kendi sonunu anlatan bir yazar. Sadık Hidayet'le tanışmadıysanız tanışmanızı isterim. Aynı zamanda İran edebiyatı hakkında bir fikriniz olur. Naçizane. Eğer hoşunuza giderse de gene Yapı Kredi Yayınlarından çıkan modern İran ve Afgan öykülerini içeren antolojiyi de okuyabilirsiniz. Hepinize iyi okumalar dilerim. Yorumlarınızı bekliyorum.